Merhaba, Bir Dünya Eğitim'e hoş geldiniz. Videomuzda tek ve çift kavramını öğreneceğiz. Hadi gelin örneklerle tek ve çift kavramını öğrenelim. Tek, çift. Tek, çift. Çift, tek. Tek, çift. Çift, tek. Tek, çift. Çift, tek. Tek, çift. Oyun zamanı. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. Çift olan hangisi gösterir misin? Evet, ayakkabı çifttir. Tek olan hangisi? Göster bakalım. Bravo, balon tektir. Çift olan hangisi gösterir misin? Evet, anahtar çifttir. Tek olan hangisi? Göster bakalım. Evet, kalem tektir. Çift olan hangisi gösterir misin? Kiraz çifttir. Tek olan hangisi? Göster bakalım. Doğru cevap anahtar. Tek olanları gösterir misin? Terlik ve kiraz tektir. Çift olanları göster bakalım. Çorap ve kiraz çifttir. Tek olanları gösterir misin? Evet, kalem ve ayakkabı tektir. Çift olanları göster bakalım. Evet, eldivenler ve terlikler çifttir. Bu videomuzda tek ve çift kavramını öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.